C R V kırk beş seksen X D multimedya sistemi. Cihazımız Skoda, Volkswagen, Seat araçlara uyumludur. dokuz inç yüz altmış altı D P I geniş kapasitif dokunmatik ekranıyla tüm renklere hakim olabilirsin. Gelişmiş ve hızlı teknolojileri bir araya getiren kırk beş seksen X D, dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafızasıyla güçlü bir Cortex işlemciye sahiptir. CarPlay ve Android Auto teknolojisiyle telefonundan kolayca bağlantı kurup mesajlaşabilir, dahili G P S sistemi sayesinde yol tarifi alabilirsin. Yol tarifi alırken ellerini bile kullanmadan sevdiklerini arayabilir, Wi-Fi sistemi sayesinde internete bağlanarak video izleyebilir, keyifle dinlediğin müzik listelerinin arasında hızlı ve akıcı geçişler yapabilirsin. Ayrıca Play Store'dan Spotify, YouTube ve beIN Connect gibi seçtiğin uygulamaları multimedya sistemine indirerek kullanabilirsin. On-band Equalizer özelliği ile kendi güçlü ses deneyimini tasarlayabilirsin. U S B bağlantısı sayesinde müzik ve videolarını oynatabilir, kontrolü direksiyon üzerinden kumanda edebilirsin. Geniş açıya sahip geri görüş kamerası sayesinde arkandaki tüm detayları ekranında görebilir, böylelikle riski en aza indirebilirsin. Eski araç teknolojilerini unut. Şimdi Carvocal zamanı.